Elif Güvener kafaları karıştırdı. Can Tekin'in eski eşi için düzenlediği kitap tanıtımına katılan Elif Güvener, etrafa biz ayrılmıyoruz mesajı vermeye çalıştı. Ay, keşke kendini nasıl rezil etti onu da anlatsaydınız. Sen kimsin ya? Kimsin? Bu ben miyim?
Efendim?
Elif Hanım geldi.
Öyle mi? Gelsin.
Ne haber Murat?
Ben iyiyim de senin neyin var, hasta gibisin.
Yok, bir şeyim yok.
Bir şey ister misiniz Elif Hanım?
Bir sade kahve alayım varsa. Taşınıyorum da evde eşya topluyordum, o biraz yordu.
Taşınıyor musun? Ayşegül'ün evinden kendi evine geçiyorsun. Çok doğru bir karar verdin Elif.
Ayşegül'ün evinden, bu şehirden, hatta bu ülkeden.
Nasıl?
Ben gidiyorum Murat.
Elif neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden Amerika?
Ben de yeni bir başlangıç hak ediyorum Murat.
Elif, bu pes etmek demek. Sana göre bir şey değil bu.
Evet, bana göre değil biliyorum ama bana göre olan şeylerden o kadar bıktım ki. Benim olmayan bir aşktan pes ediyorum. Hatta benim olmayan bir hayattan istifa ediyorum diyelim. Ben sana da aynısını tavsiye ederim Murat. İkimiz de daha iyisini hak ediyoruz.
Neden şimdi? Biraz daha kalamaz mısın?
Murat, ben çok yoruldum. Kalamam daha fazla.
Önce sen, sonra Can. Siz benim ne kadar üzüldüğüme, ne kadar kırıldığıma hiç ihtimal vermediniz. Ama ben tükendim. Aslına bakarsan çok daha önce gitmeliydim. Geç bile kaldım. Neyse. Bir tek sen biliyorsun gideceğimi. Sana haber vermeye geldim.
Can.
Can'a söylemedim. Boşanma sonuçlanmak üzere. Onun da tek ilgilendiği konu bu. Görüşürüz Murat. Murat ben çok yoruldum. Kalamam daha fazla. Önce sen, sonra Can. Siz benim ne kadar üzüldüğüme, ne kadar kırıldığıma hiç ihtimal vermediniz. Ama ben tükendim. Aslına bakarsan çok daha önce gitmeliydim. Geç bile kaldım.
Hadi bakalım çocuklar masaya.
Hadi sofraya sofraya sofraya. Elif, Murat hadi gelin.
Gülümse oğlum. Hadi gülümse.
Elif, bu benim doğum günüm. Sen neden Murat'a yapıyorsun?
Can gel buraya. Nereye oğlum?
Murat, sen neden beni istemedin? Niye kimse beni sevmiyor? Ben sadece sevilmek istiyorum. Ayrılmaz üçlü. Vay be. Nereden nereye? Kim bu ya? Murat? Niye geldin?
Sana yardıma geldim.
Ama bu evde çok eşyam yok söylemiştim sana yani gerek yoktu.
Ha. İyi. Gideyim o zaman ben.
Ay yok yok olur mu saçmalama gel.
Vay. Anılara yolculuk ha.
Öyle oldu. Kahve yapayım mı sana, içer misin?
Olur.
Otursaydın sen, ben yapardım kahveleri.
Pardon.
Önemli değil. Ha bak asıl anılara yolculuk orada.
Ne bu?
Çocukluk fotoğraflarımız ilkokuldan bugüne hepsi orada.
Efendim?
Can neredesin?
Sen şimdi bırak benim nerede olduğumu da ne oldu? Niye arıyorsun beni?
Can, Elif gidiyor.
Nasıl yani? Nereye gidiyor? Evimi boşaltıyor.
Hayır, ülkeyi terk ediyor. Amerika'ya gitmeye karar vermiş.
Sen ciddi misin ya?
Evet, şu an evi boşaltıyor. Birkaç güne de gitmiş olur.
Kiminle konuşuyor ki bu şimdi?
Sana söylemek istemiyor ama ben gene de bil istedim. Ne de olsa bir geçmişiniz var. Görüşürüz.
Can?
Elif ne zaman söyleyecektin bana gideceğini?
Söylemeyecektim.
Yani böyle apar topar kaçar gibi gidecektin öyle mi?
Evet öyle. Kaçar gibi gidecektim.
Elif biz ne zaman bu hale geldik? Hı? O üç çocuk nasıl bu hale geldi? O üç iyi arkadaş. Bunlar bizim başımıza nasıl geldi? Senin, benim, Murat'ın başına nasıl geldi bunlar? Neden böyle oldu?
Ben söyleyeyim sana neden olduğunu. Ayşegül yüzünden. Can, Ayşegül'ü kötülemek için söylemiyorum. Ayşegül gelmeden önce her zaman en beğendiğiniz, en sevdiğiniz, en çok ilgilendiğiniz ben değil miydim? Sonra bir anda Ayşegül çıktı ortaya. Benim bütün parıltımı aldı götürdü. Şimdi şu halime baksana.
Ne var canım halinde? Gayet iyi gözüküyorsun.
Sen hiçbir zaman iyi bir yalancı olamadın.
Elif bak. Mutlu olmak için bana ihtiyacın yok. Biliyorsun değil mi?
Ben yarın gidiyorum. Ayşegül bu eve geri dönebilir. Hatta sana da. Avukata da talimat verdim. Boşanma işlemlerini hızlandıracak. Neyse. Benim bu evle ilgili halletmem gereken çok şey var. İzin verirsen.
Kendine iyi bak. Tamam.
Sen de.
Elif?
Merhaba.
Senin ne işin var burada? Hı? Niye geldin? Benden alacağın daha ne var ki? Niye geldin sen?
Senden bir şey almaya gelmedim. Bunu vermeye geldim. Evinin anahtarları. İstediğin zaman geri dönebilirsin. Hoşça kal Ayşegül. Alo Murat.
Alo Elif. Neredesin?
Taksideyim, havaalanına gidiyorum. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok, hayır bir şey olmadı. İyi yolculuklar dilemek için aradım.
Teşekkür ederim Murat. Bunu söyleyen tek kişi sensin biliyorsun değil mi?
Elif, orada dikkat et kendine olur mu? Bir şeye ihtiyacın olursa bana haber ver. Bizim şirketin New York'ta da ofisi var biliyorsun.
Tamam Murat, sağ ol. Bir şey olursa haber veririm sana.
Alo, Murat, orada mısın?
Evet, buradayım. Tekrar iyi yolculuklar.
Görüşürüz. Şimdi sana neden bu mektubu bıraktığımı merak ediyorsundur. İstersen buna günah çıkartma de, istersen hiç dökme. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama sana anlatmak istedim. Ayşegül, benim sana yaptıklarımın neredeyse hiçbiri seninle ilgili değildi. Hepsi benimle, kendi hesaplaşmamla ilgiliydi. Yalnızlık korkum, sevgisizliğim, hırslarım. Zamanla seni sadece bir engel olarak gördüm önümde. Ne pahasına olursa olsun yıkılıp geçilmesi gereken bir engel. Ama şimdi anlıyorum ki seni yıkmaya çalışırken en çok kendime zarar vermişim. Şimdi bu olduğum insanı, aynada gördüğüm insanı artık sevmiyorum. Bunun için sana teşekkür etmem gerek. Beni tekrar bana kazandırdığın için teşekkürler Ayşegül. Her şey için özür dilerim. Umarım Can'la çok mutlu olursunuz. Ha bu arada zarfın içindeki ikinci kağıda bakmayı unutma.
İkinci kağıt. Can Tekin ve Elif Güvener'in şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanmalı. Boşanmışlar.
Bana bunu yapma Murat.
Ben sana ne yapıyorum Elif? Ve beni neyle suçluyorsun onu bile anlamış değilim.
Senin tek suçun beni kendine aşık etmen. Bakışın, gülüşün, duruşun. Bunların hepsi senin suçun.
Elif, tam olarak neredesin şu anda? Tamam. Durdur taksiyi, oraya geliyorum.
Murat. Alo. Pardon, müsait bir yerde durabilir misiniz acaba?
Tabii efendim.
Ne oldu Murat? Uçağı kaçıracağım.
Elif. Çok geç aklım başıma geldi. Biliyorum. Çok geç. Ama gitme. Gitme ne olur. Her şeyi düzelteceğim. Sana söz veriyorum. Kaybettiğimiz bütün zamanı telafi edeceğim. Ne olur gitme. Benimle gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.